Merhabalar. Yargıtay kararları ışığında hakaret sayılmayan kelimeler nelerdir? Özellikle lavuk kelimesini araştırdım. Lavuk kelimesinin Yargıtay kararları ışığında hakaret sayılmadığını gördüm. Lavuk kelimesi gereksiz konuşan kimse demekmiş arkadaşlar. Peki diğerleri neler? Haysiyetsiz, nankör, adım batsın, kukla, adam değilsin, sana diploma verenin, eşkıya, kim oluyorsun, tombaladan müdür, suratsız seni, beceriksiz herif, siz kimsiniz lan, cins midir nedir, karaktersiz, açgözlü, görmemiş, bilgisiz, tecrübesiz, Allah belanı versin, dinsiz imansız, sen insan mısın, siz çetesiniz, defolun gidin vicdansızlar, siz genişsiniz, delikanlı değilsin, beni karakola götürecek adam anasının karnından doğmadı, senin kafan bozuk, üçkağıtçı, gavur, artist, yandaş, yalaka, varoş, uyuz, şekilsiz, sevimsiz, şebek, soytarı, senin sahibin kim, salak, rüşvetçi, müdür olmuşsun ama adam olamamışsın, nankör, narsist, manyak, lavuk ve koca kafalı. Bunların dışında da var arkadaşlar ama benim özellikle araştırdığım lavuk, Yargıtay kararları ışığında hakaret sayılmıyor ve anlamı da gereksiz konuşan kimse demek.